on on yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında e, milli okçularımıza ev sahipliği yapıyoruz. E, on yedi yirmi üç Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında e, ilimizde ve dünyada yirmi birinci kez düzenlenecek olan Salon Okçuluk Şampiyonası'na ev sahipliği yapacağız. Bunun öncesinde milli takımımız on on yedi Şubat tarihleri arasında e, kampını sürdürmekte şu anda. E, on yedi yirmi üç Şubat tarihleri arasında ise e, yaklaşık üç yüz sporcuya ve yirmi beş ülkeye ev sahipliği yapacağımız bir organizasyona e, yine e, Samsun İlk Adım Okçuluk Salonu olarak hazırlanıyoruz. E, tüm e, okçuluğa gönül vermiş, okçuluk sporuyla uğraşan e, seyircilerimizi, sporcularımızı bu güzel organizasyona hep birlikte bekliyoruz. Okçuluk milli takımımızda şu anda e, daha önce on beş gün önce e, yapılan organizasyonda milli takım seçmeleri yapıldı. Yine buna bir organizasyona ev sahipliğimizi yapmıştık. Orada seçilen sporcularımız şu anda burada yaklaşık yedi gün süreyle kampa girdiler ve bu kamp sonunda bu sporcularımız bizleri Salon Okçuluk Avrupa Şampiyonası'nda temsil edecekler.